Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. World of Tanks'ta yeni bir gün. Bugün ee, M on beş kırk iki tankımızla savaşacağız. Bakalım neler olacak. Herkese iyi seyirler. Bakalım neler yapacağız.
Gösteriyi başlatalım.
Bizim iyi bir yere pusmamız lazım. Nereye pusabiliriz? Yani şuradan kesinlikle gelecekler de. İlk görüntü. Aa. Evet, tekrar gitti. Bana görüntü cover bana ver. Şuraya pusabilir miyim? Evet. Nereden geldiğini anlamasın. Oh, çok iyi.
Düşman vuruldu.
Spot açtık. Çok kötü oldu.
Sekti. Bunun gibi bir atış Daha işlerini bitirir. Fena vurdu. Düşman zırhı hasar gördü.
Oo, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Neredeki deniyor? Bak, şuradaki deniyor.
Güzel atış. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Düşman vuruldu. Telsizci öldü. Telsiz menzilimiz kısaldı. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Düşman vuruldu. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Hadi. Şunu indirene kadar durmayacağım.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir. Zırhlarını delip geçti. Palet halkası hasarlı.
Tamam. Güzel.
Yavaş hareket ediyor. Düşman aracı yok edildi. Motordan duman çıkıyor. Düşman vuruldu.
Lan ana bak, şerefsize bak.
Burada sıkışıp kaldık. Düşman vuruldu. Motor şimdilik idare ediyor ama zorlama.
Vay şerefsiz arkama gelmiş. Hiç fark etmedim ha. Adam arkama gelmiş. Olaya bir bak ya. Hiç fark etmedim. Ben de diyorum niye geri gitmiyor bu? Palet mi hasarlı diyor.
Palet hasarlı. Hareketsiz kaldık.
Evet, adamlar bizim üssü ele geçiriyor. Güzel. İki tank girin oraya. Güzel. Güzel. Adamlarım benim. Siz bu işi biliyorsunuz. Hadi bakalım.
Paletlerden biri hasarlı. Benzin depomuz isabet aldı.
Sen onu iki kere de indireceksin. Hadi bakalım. Ama canın yeterse tabii. Acele et, acele et, acele et. Acele et. Bir, bir kere daha, bir kere daha. Bir kere daha. Oğlum otuz dokuz canı kaldı lan. Bir tane daha çaksam. Acaba şeye mi isabet ettirdi? Onun için bir şey yapamadım. Ha, biz kazandık zaten. <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Güzel hasar verdim, güzel hasar verdim de işte. Şerefsizin biri arkadan geldiği için hiç fark etmedim bile. Ben arkamda bizimkilerden biri var zannediyorum. Güzel savaştı. Bir tane daha atalım hemen.
Hadi bir de hızlı bağlanırsa süper olacak hadi. <clears throat> Hadi be aslanım. Sen bağlanırsın. Hadi. Güzel. Oo. Like, like will. Like will. yedi bin on beşe yedi bin üç yüz kırk beş. Onlar biraz güç konusunda öndeler. beş yüz on. Ben dört yüz kırkım. beş yüz doksan. En ağır tankımız bu herhalde. Aynen. Ben dört yüz seviye zaten. Ben üç seviyeyim. Onlarda da bir tane T yirmi sekiz var.
Gösteriyi başlatalım.
Bizde de var. T yirmi sekiz burada. T yirmi sekiz oluyor. Bu haritayı pek bilmiyorum. Bakayım. Evet. Arkadaşlarımız görüntü almaya başladı. üç, dört. Bir tanesi bölgede. yüz can burada lan. Dur dur dur. Ben çıkayım dur. Yavaş düşeceğim yavaş.
Nereye gidiyorsun lan? Tank nereye kayboldu ya? Güzel güzel. Şu an üstünlük bizde.
Atışımız sekti. Zırhlarını delip geçti. Çizik bile atamadık. Bu delmedi.
Aha geldi.
Çizik bile atamadık. Bu delmedi. Zırhını delemedik.
Oğlum nereye gideceğine karar ver ya. Her seferinde bana çarpıp duruyorsun salak salak. Bas bas bas. Patlattılar onu da. Çok iyi. Çok iyi.
Güzeldi. Herkesin eline emeğine sağlık. Güzel maçlardı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere. İsterseniz yorumlarda e, bir sonraki bölüm hangi tank oynamamı istiyorsanız onu da oynayabilirim. Tabi ellerimdeki tank çeşitlerine göre. Yani bende fazla bir tank yok. Yeni bir başlangıç yapmış olduğum için. Şöyle. Yani tanklar böyle. İstediğiniz bir tank varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle gösterelim. Şu anlık bu kadar. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.